Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisidir. Sizleri ülkemizin geleceği olarak gören Yüce Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, bugünün küçükleri, yarının büyükleri olan siz çocuklarımıza ve gençlerimize emanet etmiştir. Sizlerin üstlendiğiniz bu tarihsel sorumluluğun gereklerini yerine getirmek için yılmadan çalışacağınıza, aklın ve bilimin yol göstericiliğinden ayrılmadan geleceğin dünyasına ve Türkiye'sine yön vereceğine inancımız tamdır. Sevgili çocuklar, sevgiyi, kardeşliği temsil eden sizler, ulusumuzun geleceği, aydınlık yarınlarımızın mimarı, insanlığın ortak umudusunuz. Yüreklerinizdeki sevgi, gözlerinizdeki ışıltı, yüzünüzdeki gülümseme hiç eksilmesin. Sizlere düşen en büyük görev, Atatürk'ün düşüncelerini anlamak, onun ilke ve devrimlerini özümsemek, çağdaşlık yarışında ülkemizi daha ileriye götürmektir. Sizleri seviyor, sizlere inanıyor ve güveniyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk'ü, Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyor, tüm insanlığın huzur ve barış içerisinde sağlıkla yaşayabileceği bir dünya temennisiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor, yaşama sevincinizin sürekli olmasını diliyor, Antalya Koleji ailesi olarak hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz.